Merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle Excel ile yeni başlangıç yapmak isteyen arkadaşlarımız için bir seri eğitimimiz başlayacaktır. Eğitimimiz tamamen 5 dakika sürecektir. 5 dakika içerisinde ne kadar aktarabilirsek. Haliyle bunu bir seri bir şekilde aktarıp ne zaman biterse o zamana kadar devam edecektir. İlk yapacağımız şey bir Excel sayfası açmak olacaktır. Mouse'umuza sağ klik yapıp yeniden de Microsoft Excel çalışma sayfası dediğimizde karşımıza değil daha doğrusu bir Excel sayfası açılacaktır. Ve bu Excel sayfasına bir isim vermemiz gerekiyor. Şu anda gördüğü gibi mavi üzerinde bir şey olduğu için her istediğimiz ismi veriyoruz. Yeni başlayanlar diyelim. Peki dedik. Unuttuk. Buna bir şey daha ilave edecektik. Geliyoruz. Çift bir defa tıkladıktan sonra yeni başlayanlar için Excel dedik. İsmini değiştirdik. Bir de Excel'i istediğiniz şekilde arkadaşlar alfabetik olarak örneğin şuraya geldiğimizde büyük simgeler halinde olabilir. Büyük simge, orta boyutlu, küçük simge listeleyebilirsiniz. Evet, listelediğimizde ise bu şekilde bir liste halinde karşımıza çıkabilmekte. Bir de evet, ayrıntılı dediğinizde bu dosyayı ne zaman açtığınızı ve boyutunun ne kadar olduğunu görüyorsunuz. Biz işimize geri dönelim. Yeni başlayanlar için Excel'de, çünkü 1,5'ta 2 dakikamız geçti. Burada bir Excel sayfamız açılacaktır. Arzu ederseniz şuraya çift tıkladığınızda dosyaya isim verebilirsiniz. Komut 1 diyelim. Komut 1. Komut 1 dedik. Gerekirse şuraya artıya tıkladığımızda ikinci bir sayfa açılacaktır. Bu da komut 2 olsun. Gerekirse bunu buraya gelip sağ klikledikten sonra renk verebilirsiniz. İstediğiniz renge. İşte kırmızı, yeşil gibi renkleri verebilirsiniz. Dosyayı bir tane daha açalım. Komut 3 olsun. Komut 3 olsun. Dosyayı istediğiniz yere taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Kendi içinde öyle de bir özellik var. Dosyayı gizleyebilirsiniz. Gizlediğiniz dosyayı göster diyebilirsiniz. Görüldüğü gibi burada. Bunlar da özellikler arasında bulunmaktadır. Peki biraz daha içerisine girecek olursak Ahmet diyelim.
Evet. Bu Ahmet'i istediği şuraya bakıldığında arkadaşlar yazı tipine istediğiniz yazı tipini Calibri seçebilirsiniz, Abadi seçebilirsiniz. Artık ne hoşunuza gidiyorsa gibi gibi. Buradan da istediğiniz yazı tipi boyutuna getirebilirsiniz. Örneğin 20'ye getirelim. Bunu buradan da büyütebiliriz. İkişer ikişer veya buradan küçültebiliriz. Zeminini bu şekilde boyayabiliriz. Yazı tipini bu şekilde kırmızı veya istediğimiz renge getirebiliriz. Burada aradığınız renkleri bulamadığınız durumda tüm renklere gelip buradan herhangi bir rengi seçip tamam diyebilirsiniz. Aynı durum dolgu için de geçerli. Geldiğinizde tüm renkleri seçersiniz. Dolgudan da istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Şimdi buraya görüldüğü gibi Ahmet buraya sığmadı. Birçok yöntem var. Bunu bu şekilde yapabilirsin. Çift tıkladığında açılabilir ama bu Ahmetler buraya doğru uzadığında hepsini tek tek açmak için uğraşmanıza gerek yok. Şu A1 kısmına gelip çift tıkladığınızda burası bu şekilde açılacaktır. Şuraya Mehmet diyelim. Mehmet. Ve siz bunları tek bir çatı altında tek bir karede göstermek istiyorsunuz. Dikkatle bakın. Burada diyor ki birleştir ve ortala. Mehmet'i hepsini silip Mehmet'i bulacaktır. Aslında bunun için göstermedim. Mesela buraya Ahmet diyelim. Ahmet diyelim. Ve Ahmet'in altında efendim A, B, C, D, E, F diye bir başka alt başlık açmak istiyorsunuz. Arkadaşlar A dediğimizde yukarıyı direkt A'yı tanıdığı için Ahmet'i aşağıya alıyor. Dolayısıyla bunu hepsinin altında göstermek için Ahmet'i alttaki bulunan alt başlıklara kadar gelip seçiyoruz. Ortala diyor. Bak dikkat edin arkadaşlar. Birleştir ve ortala diyor. Dediğimizde bu şekilde birleştir ve ortalamış olmaktadır. Buradan da istediğiniz kenarlığı seçebilirsiniz. Efendim bu olabilir. Bunu seçebilirsiniz. Alt kısmına geldiğimizde ise bu şekilde artılarımızı gösterebiliriz. Arkadaşlar 5 dakikada Excel demiştik ve ben bu şekilde sonlandırıyorum. Yarın ikinci 5 dakikada görüşmek üzere. İyi akşamlar.